Miralayım. Teğmen Leon Ali Kameller'in yanlarında. Sizin şahsi çabanızla kumandan Vasilioğlu'nun kaçmasına göz yumdu. Biz ona itimat edebilir miyiz?
Teğmeni bizim tarafa çevirmek mümkün tabii Yakup. Lakin bizim çocukları ikaz et, yine de tedbirli olsunlar. Ona herhangi bir malumat vermesinler.
Emredersiniz. Hayırdır canınız sıkkın?
Bir şeyler dönüyor Yakup. Mr. Hamilton kumandan Vasili ile görüştü ve ben bu görüşmeye dair herhangi bir istihbarat almadım. Bir tasarrufları olduğu muhakkak. Misak-ı milli huşu içerisinde karşılamalarını beklemiyorduk tabii.
Charles'ın Tevfik'i aradan çekip kumandanla doğrudan görüşmesi hayra alamet değil. Öğreniriz evelallah. Bu zamana kadar nasıl mani olduysak yine öyle mani oluruz emellerine.
Oluruz tabii de bu defa başka Yakup. Benden bile gizlediklerine göre bu defa çok başka. Sen gözünü dört aç. Ben de kumandanın ensesinde olacağım zaten.
Merak buyurmayın.
Gir. Kumandanım, General Cevdet geldi.
İçeriye alın.
Kumandan beni emretmişsiniz.
Seni bir vazifeye yollayacağım general. Dağ eteğinde yaşayan bir tahtacı obasının tahliyesini yapacaksın. Bölgeyi terk edecekler.
Gerekçemiz nedir kumandan?
Emrin bir gerekçe değil mi? Siz sadece emrettiğim vazifeyi icra edin. Derhal yola çıkın.
Emredersiniz.
Ağalar! Dinleyin. Efendiler. Ben Yunan orduları kumandanı General Cevdet. Bu mevkiyi boşaltmanız icap ediyor derhal.
Nereye gidelim kumandan?
Beni alakadar etmez. Bulun bir yer.
Gidecek başka bir yerimiz yoktur kumandan. Bak onlarca hastamız vardır. Niye yattıklarını bile bilmeyiz.
Uzun etmeyin hadi. Beni zor kullanmak mecburiyetinde bırakmayın. Hadi. Dediğimi yapın.
Takatimiz yok kumandanım.
Haydi dedim.
Dağıtın her yeri. Çekin.
Asker! Dur! Bırak! Kim bu çocuğun babası?
Yoktur babası. Dayısıyım ben. Anası da hasta.
İyi, mukayyet ol olana. Hadi! Daha fazla uğraştırmayın. Toparlanın bir an evvel. Hadi! Hadi!
Maksadınız nedir? Niye getirdiniz beni buraya?
Bu bölgeyi iyi belleyin Mirlivan. Bu bölgede tarih yazılacak. Burada savaşın seyri değişecek.
General Cevdet mi yazacak o tarihi?
Hayır, siz yazacaksınız. Bu bölgeyi iyi belleyin. Zira tekrar gelmeniz icap edebilir.
Haydi dağıtın!
Kumandanım, hastalar. Kıpırdamaları bile zor. Bulaşıcı olabilir.
Toparla herkesi, dönüyoruz.
Emredersiniz. Hadi Palme! Toparlanın, gidiyoruz. Hadi! Hadi!
Korkma ana, gidiyorlar.
Cehenneme gitsin vicdansızlar. Şu halimize bile acımaları yoktur. Bunca insana kim sahip çıkar?
Ne demek sürmedik? Bu emrim kat'iydi.
Kumandan, oba hastalıktan kırılıyor. Yürümeye mecalleri dahi yok. Üstelik bu hastalık sari olabilir. Askerlerimizi tehlikeye atmak istemedim.
O mevkinin boşaltılması şart. Ölü ya da diri onları oradan götürün.
Kumandanım, o mevkinin ehemmiyeti nedir? Neden bu kadar elzem oranın boşaltılması? Eğer izah ederseniz belki...
İzah edeceğim general. Vakti geldiğinde göreceksiniz. Lakin şimdi değil. Size 2 gün mühlet. O insanları gönderin.
Emredersiniz. Kumandan Vasili benimle tek bir malumat dahi paylaşmıyor Yakup. Vaziyet vahim. Bir şeyler dönüyor. Her gün istihbarattan malumat alıyorum ama gelip giden bir telgraf da yok. Kumandan Vasili bu vazifeyi beni oyalamak için icat etmiş dahi olabilir.
Siz ne yapmak niyetindesiniz?
Sen Azize'ye bir pusula gönder. O hasta köyle alakadar olsun. Buradaki çocuklar anaları feci vaziyetteler. Ben de kumandan Vasili'yi oyalayacak bir yol bulmaya gayret edeceğim. Biraz vakit kazanırız, belki asıl maksatlarını öğreniriz.
Şu Rum kadın, Charles'a pusulaları taşıyan, ondan malumat alabiliriz. Onu sıkıştırmaktan başka çare yok.
Elinden geleni yap o vakit.
Emredersiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.